Sarımsağı koy. Domates var domates.
Domates de mi rendeledin?
Evet, o da rendelendi.
Hmm.
Çok olsun daha sonra.
Dur getireyim. Normal domatesin şu konserve şekli var ya, onu koymuş olsaydık o da olur muydu?
Bilmiyorum ki.
Sarımsak da mı rendeleyecek?
Evet.
Domates.
Soğan.
Kaç tane domates rendeleyeceksin?
Ben de domates al. İki tane daha mı istersiniz?
3 tane. Şu an toplamda 4 tane domates rendelendi.
Evet, tepsi de büyük.
Sarımsaktan da 3, 4, 5 tane. 5 diş. Sarımsak da rendeleniyor. 5 diş sarımsak. 2 kelle soğan. Onlar da rendeleniyor. Soğan da nasıl acı?
Hiç sorun.
Uzun yandı. Şimdi ne yaptık? Kıymayı mı? Biraz kıymayı aldık. Onu karıştırıyoruz. Yoğuruyoruz.
Şey baharatları
Bir de kapya biber doğranacak değil mi?
Şey dedim ben etmedim.
Bir tutam salça.
Şey yapsana, bu karabiber.
Dur bir dakika. Tuz atayım mı?
Yeter yeter, çok domates.
Tamam. Karabiber mi şimdi?
Evet.
Alamadım. <laughs> Dur bekle. Tamam, karabiber.
Acı olmasın değil. Toz biber atacağım.
Toz biber mi? Yeterli mi bu?
Evet. Yeter.
Bu böyle şey mi gidecek? Fırına mı gidecek anne? Bitti mi şimdi?
He. Dilim dilim de domates koyacağım üstüne.
Hmm.
Biber koyacağım.
Bitti şimdi bak. Afiyet olsun odamıza. Fırına.